Ay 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 ay. Araştırmalarımız öyle, öyle zannettiğiniz kadar kolay olmadı.
Ee, hiç tehlikeyle karşılaştınız mı?
Hem de nasıl? Bir keresinde büyük bir yılanla karşılaştım. Zehirli olduğunu derhal anlayıverdim.
Çok mu büyüktü?
Ha? İşte bu kadar, böyle, böyle. He? Ha? İşte bu kadarcıktı.
E, öldürseydiniz onu!
Öyle şey olur mu canım? Ben hayvanları koruma cemiyetinde azayım.
Hmm.
Ya? Yılanı yakaladım. <laughs> Zehirli dişlerini birer, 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 birer çıkarıverdim.
Bravo, çok cesursunuz.
Ah, hem cesur hem de usta bir dişçi. Sizin yerinizde olsam korkudan ölürdüm doğrusu.
Siz hiçbir şey anlatmıyorsunuz. Galiba böceklerle olan arkadaşlığınız size konuşmayı unutturmuş.
Saçma konuşmalardan hoşlanmam.
Hmm. <clears throat> Hmm, burnuma güzel kokular gelmeye başladı.
Sevgili babacığımla güzel kardeşlerim için hazırladım.
Hazırladık desen daha doğru olur.
Sen mi yaptın yani?
Ee, peki hindiyi kim kesti?
Sen kestinse ben de kızarttım.
Oo, tuzunu ben koymadım mı?
Ben de şekerini koydum.
Hmm, bırak canım şekeri, karbonatı içine atan kim?
Peki koku versin diye kolonyayı kim koydu?
Bak nasıl atıyor durmadan, senin yaptıkların iş mi? Evvela tüylerini avazlamak için ütülemedin mi? Sonra iyice temizlensin diye çamaşır makinesinde üşenmeden yıkamadın mı?
Atınca mangalda kül bırakmıyorsun. Kes sesini de karnımızı doyuralım.
Peki doyuralım.
Aa!
Ne çabuk yediler ya!
Elinize sağlık çocuklar, hindinin tadına bayıldım.
Biz de açlığın tadına baba! Baba!
Size bir şey söyleyeceğim. Yavrulayan uç uç böceği değil, cırcır böceğiydi.
E, şöyle biraz daha sağa, biraz daha. E, tamam. E, güzel bir resminizi çekip yanımda saklamak istiyorum. <laughs> Bir dakika. E, biliyor musunuz? Hep rüyalarımda sizi görüyorum ben.
Beni mi?
Hı? Evet, hem bilseniz nasıl.
Şadan Bey!
Ay yok, korkmayın, siz benim için bir hayalsiniz. Ee, şöyle durur musunuz biraz?
Ne güzel bir yüzünüz var. Hele boynunuz.
Aşağıdan bey yaramazlık istemem.
Aa, ah, e, canım, içimde kötülük yok dedim ya size. E, siz benim için bir hayalsiniz, o kadar.
Siz hayalleri ellerinizle mi görürsünüz?
E, çekiyorum, çekiyorum, bir dakika. Aa, e, e, şey, e, e, <laughs> durun.
Şadan Bey, Şadan Bey, Şadan Bey gelin! Körebe oynayacağız hep beraber.
Ama ben körebe oynamasını bilmem ki çocuklar.
Biz size öğretiriz.
Hadi İçimizden birini tutunca ellerinizle kim olduğunu anlayacaksınız.
Ellerimle mi?
Tabii.
Ay yani böyle mi? Ama bayıldım oyuna, oynayalım çocuklar, oynayalım.
Ne o? Hatıralarını mı yazıyorsun?
Hayır baba, notlarımı temize çekiyorum.
Şadan sana yardım etmiyor mu?
Artık ondan hayır yok baba. Kızlar baştan çıkardılar onu.
Hmm. Şadan haklı oğlum. İnsan bazen de etrafında gülüp eğlenen kelebekleri görmeli. Ha! Sen seyahatteyken bahçede şu böceği bulduk. Bakar mısın nedir?
Hı? Kim buldu bunu?
Leyla.
Sahi mi?
Hı hı. Hı?
Ha işte Serpil.
Değilim, bilemedim.
Ha? Aa, nasıl olur?
Leyla Hanım bir dakika!
Ha, şimdi yakaladım Serpil.
Değilim.
Bunu saklamak nereden aklınıza geldi?
Aa, buna benzer bir böcek hiç görmemiştim. Sonra koleksiyonunuzda da yoktu. Ee, bulduğum zaman mız mız diyordu.
Mızmız böceği bu işte. Çok nadir bulunan bir böcek.
Ya!
Şadan, Şadan gel buraya bak. Mızmız böceği buldum.
Ha? Ay, aman Allah'ım, inanılmayacak şey bu. Kim buldu?
Leyla Hanım buldu.
Ya ben...
Size ilim dünyası adına teşekkür ederim Leyla Hanım.
Hmm, nihayet böcek yerini buldu beyefendi.
Buldu Salih, buldu. Söz aramızda işlerin gidişatından da memnun olmaya başladım artık.
Mızmız böceğini Lübnan'daki haşerat koleksiyoncusundan almak da epey tuzluya mal oldu size, ha?
Aldırma, daha fazlasını da seve seve gözden çıkarırdım. Yeter ki Ayhan etrafını görmeye başlasın. Ha, sana bir şey soracağım Salih.
Sorunuz efendim.
Oğlum en kıymetli kelebeğini kaçırırsa ne yapar?
Ne yapacak? Peşinden gider arar.
Hı.
Niye sordunuz?
E, sordum işte. Ya bu kelebek cinsi latiften olursa?
Ha, anlaşıldı, siz gene bir şeyler tasarlıyorsunuz.
Aa, senden de bir şey saklanmaz ki. Dün Faik Baba ile konuştum.
Faik Baba da kim?
Faik Baba canım, bak anlatayım.
Evet.
Bir şey mi arıyorsun Salih Efendi?
Hayır küçük bey, ortalığı yerleştiriyordum da.
Ya. Şey, Salih Efendi.
Sana bir şey sormak istiyorum. Bu kızların gerçekten kardeşlerim olmadıklarını biliyorum. Daha doğrusu tahmin ediyorum. Bu tahminimde yanılmadığıma eminim. Fakat bir kere de sana sormak istedim. Bu benim için çok önemli. Bunlar kim, ne maksatla buradalar?
Anlatayım küçük bey. Bunlar bir tiyatro heyetinin kızları. Neredense babanızın eski çapkınlık hikayelerini öğrenmişler. Parasız kalınca biz Kenan Bey'in kızları izleyerek teker teker köşke düştüler. Önce biz de aldandık. Fakat işin iç yüzünü sonradan öğrendik.
Aa.
Babanız bu oyuna isteye isteye kendini kaptırdı. Köşkün durgun, sessiz havasının değişmesi hoşuna gitti.
Tahminimde aldanmamışım. Buna çok memnun oldum.
Memnun oldunuz ha?
Leyla Hanım! Bir dakika.
Buyurun.
Leyla Hanım, söyler misiniz bana, el yazınız nasıl?
Fena değil.
Ya gözleriniz?
Hiç dikkat etmediniz mi?
Hayır, yani şey, kuvvetli midir demek istedim.
Bir tırtılı bulacak kadar kuvvetli.
Ya temas hissiniz?
Anlayamadım.
Yani parmaklarınız kafi derecede hassas mı? Bir kelebeği incitmeden yerine koyabilir misiniz?
Sözü nereye getireceğinizi bir türlü anlayamıyorum.
Ee, size ciddi bir teklifim var Leyla Hanım. Biliyorum teklifim biraz acayip ama... Benim... E, e, benim şeyim olmak ister misiniz?
Neyiniz?
Ee, katibem.
Anlamadım.
Ee, yani yardımcım demek istiyorum. Madem ki böceklerden anlıyorsunuz, onları seviyorsunuz. Zarar yok. Hemen cevap vermeseniz de olur. Eğer teklifimi kabul ederseniz, böceklerim çok memnun olacaklar. Ben de dünyanın en mutlu insanı olacağım.
Bir düşüneyim Ayhan Bey.
Leyla, Leyla bir dakika. Senden çok ciddi bir mesele hakkında konuşmak istiyorum.
Buyurun baba.
Bırak şimdi bu baba sözünü. Dinle. Sana kalbimi açmak istiyorum yavrum. Bir evlenme teklifim var.
Nasıl?
Hı? Sen köşke geldiğin günden beri her taraf güneşle doldu sanki. Buraya yepyeni bir hava, neşe, canlılık getirdin. Sen bu köşkün hanımı olmaya layık bir kadınsın.
Ben mi? İmkanı yok.
Burada, bu çatının altında seni seven birinin bulunduğunu bilmeni istiyorum.
Susun, susun rica ederim.
Evet Leyla, seni seven fakat bunu sana söylemeye cesaret edemeyen biri.
Susun, susun, daha fazlasını duymak istemiyorum.
Leyla! Leyla! Canım ben kendimden bahsetmiyorum. Hı.
Gene avantadasın, bulgur ayıklıyorsun. Ben fasulye ayıklamaktan ellerim kapkara oldu.
Ee, istemiyorsan ver fasulyeyi, ben ayıklayayım ya.
Yok yok, seninki sende kalsın, benimki bende kalsın.
Hey! Çocuklar durun, beni dinleyin.
Ne var ne?
Artık burada duramayız, foyamız meydana çıktı.
Nereden anladın?
Kenan Bey bana evlenme teklif etti.
Kabul etmedin mi yoksa?
Nasıl kabul edebilirim? Buraya onun çocukları diye geldik.
Şimdi ne olacak?
Eşyalarımızı toplayacağız, karanlık basar basmaz buradan gideceğiz.
Gene açlığa talim edeceğiz desene.
Hani yani şurada aşçılığa da alışmıştık.
Alo? Sen misin Faik Baba? Dur burada vereyim. Leyla!
Alo?
Hemen tiyatroya gelin çocuklar, yarın işe başlıyoruz.
Ciddi mi söylüyorsun? Yarın işe başlıyoruz çocuklar.
Değil mi?
Faik Baba üç aylık maaşımızı da peşin veriyor.
İnanmam! Dur bir de ben konuşayım. İnanmam Faik Baba. Bu sefer de takımı kuru fasulyeye hasret bırakırsan canına okurum ha!
Sözüme inanmıyorlar. Meseleyi nasıl anlatırım onlara?
Ver şu telefonu bana. Faik Baba doğru söylüyor, paralar bankada.
Suzan abla söylüyor, paralar bankadaymış çocuklar.
Ya.
Akşama geliyoruz Suzan abla, yaşasın!